Herkese merhaba arkadaşlar. Cumartesi sabah erken saatte ay bir makyaj videosu paylaşmak istiyorum sizinle. Muhtemelen pazar günü yayınlarım. Ee, hemen şöyle hızlıca Note'un kolajen concealer'ını kullanmak istiyorum bugün. Bir süredir onu kullanıyorum, artık bitirmek istiyorum çünkü. Nasılsınız? Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Aa, fondöten olarak da Note'un mat olan, hemen söyleyeyim, Mattifying Extra, e, Extreme Wear fondöten üç numara benimki. Bunlar hep söylüyorum, biraz sarı alt tonlular maalesef. O yüzden şöyle boğazıma birazcık gıdı bölgesine de geçiyorum. Güzel kapatıcılıkları çok fazla şey değil. Ee, çok da kurutmadılar. Ama esas tabii soğuklarda e, bakacağız. Kurutacak mı, kurutmayacak mı? Şimdi e, L'Oreal Paris'in şöyle bir tane ben de uygun fiyatlı far paletleri videosuna çekmiştim. Şöyle bir far paleti var. Şöyle şu rengi. Şu hmm, gözüküyor. Hafif simli olan rengi de göz kapağıma. Ee, kalem olarak Lykd'ın bu mürdüm göz kalemini kullanmak istiyorum.
Şu e, Essence'in Volume Booster maskara bazı gayet güzel.
Hayvanların yanında durdular. Gözyaşlarını da anlattı.
Ee, rimel olarak da bu neydi? lykd'ın All in One. Bayağı memnun kaldım ben bundan. Şöyle bir fırçası var.
Çöplerin hepsini çöpten çıkardık. Az önce hepsi sıcak tabii. Siyah, vurduklarında aralarında on kişinin ön olduğunu söylediler. Gebze Belediyesi'nin konuyla ilgili yaptığı açıklamayı da aktardık. Haberin içerisinde her iki tarafın da sorumlusu zaten savcılık olduğu için onlar da işte hasta olduklarını, kaza geçirdiklerini falan söylediler. Ama
Ee, allık olarak da N Y X'in Butter Bronzerlarından Body Off.
Söylenenler çok daha uzak konuyla olayların aksine poşetlerin içinden en çok kadının çıktığını dile getiriyorlar. Gebze'de belediye yine katliam diyor. T T V gazetesi de ilk sayfadan gördük haberi. Gebze Belediyesi sokak hayvanları rehabilitasyon merkezinde bir köpek katliamı yaparken suçüstü yakalandı. Merkezin önündeki konteynerlerde iğne ve zehirlenmiş onlarca kedi ve köpek ölüsü tespit edildi. Belediye çöplerin köpek ve kedilerin hastalıktan veya kazadan öldüğünü duyurdu ancak o açıklama sırasında rehabilitasyon merkezinde
Şu Deborah'nın dudak e, kalemiyle.
Iğneyle köpekleri öldürdükleri net olarak görünüyordu. Olayla ilgili adli soruşturma başlatıldı. Biz gerek RTÜK kuralları gerekse etik yayıncılık gereği o tetikleyici görüntüleri ekran başına yumruk var, çocuk var, hasta var diye gösteremiyoruz ama sosyal medyadan muhtemelen denk geldiniz. Çok ilginç isimler oradaydı. Siyasi isimler izliyordu.
Ve ne zamandır kullanmadığım Kiko'nun on sekiz olması lazım. Tam yazısı artık silinmiş.
Belediyenin görüntüleri izleme şansına sahip olduk. Dört tane yavru kedi vardı yanında. Dört tane yavru kedi, yani şu kadar falanlar. Hangi trafik kazasında dört tane kardeş kedi aynı anda ölür? Nasıl olabilir?
Evet, bence yeterli hafta sonu için. Görüşmek üzere başka videolarda. Kendinize iyi bakın. Bay bay.